Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman bir tırın konteynerında kaçırılacak. Yaman bir şekilde kurtulmayı başaracak. Yaman Aziz'den intikam almak için harekete geçecek. Yaman ve Aziz daha sonra birbirlerine silah doğrultacak. Aziz ve Yaman İblis İdris'in tuzağına düşmesin. Yaman ve Aziz arasındaki kavgayı hemen bitirsin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman kurtulduktan sonra gece Aziz'in evine gidecek. Aziz'i Yaman iğne ile bayıltıp kaçıracak. Aziz kendine gelince annesini ve abisini bağlanmış olarak görecek. Aziz'in travmasını biliyoruz. Aziz babasından sonra annesi ve abisinin de kendisi yüzünden öleceğini düşünecek. İşte bu Yaman'ın Aziz'den alacağı intikam olacak. Bu sahne Aziz'in bir kabusu da olabilir. İzleyip göreceğiz. Ama daha sonra Aziz ve Yaman karşı karşıya tekrar gelecek. Aziz Yaman'a senin ölmen herkes için en iyisi olacak diyecek ve silah çekecek. Yaman ise ölecek biri varsa o da sensin Aziz diyecek. Aziz ve Yaman arasında bir söz düellosu yaşanacak. Bakalım bu kavgayı ne bitirecek? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.